Alatlar buradan çık.
Hayır, otopark için kullandığım malzeme ne?
İki
Plastik blok mu?
Maliyeti.
Manyetik blok.
Artık kapanabilir.
Manyetik blok ne demek? Yani ne var? Mıknatıs mı var?
Mıknatıs
Hmm, mıknatısla böyle çok güzel oluyor mu?
oluyor.
Bunu nereden aldınız siz?
Ben aldım ya. Bu ne?
Nereden aldım ben?
Bu ne?
Etiket.
Ne?
Nereden aldım ben bunu Demir sana?
Oyuncak yerinden.
Hayır. İsviçre'den mi, Yunanistan'dan mı?
Yunanistan.
Şunu biraz kapatırsak böyle olacak.
Yunan.
Yunanistan'dan almışız.
Adam anlamışız.
Şu bisikletle mi geldin buraya? Hı?
Adam.
Bisikletle geldin ve bu manyetik bloklardan bir otopark mı yapıyorsun bize? Benim harfim var mı oralarda hiç? Bak bakalım Demir. Babanın sı var mı? Oralarda yok.
Yok.
Hı. Orada da yok. Tamam. Öteki taraflara bak. Tamam neyse boş ver.
Yok.
Evet, çok güzel parlıyor buradan otoparkın.
Yok.
Bizim Şanzelize'ye benziyor burası, doğru mu?
Bilmiyorum.
Bursa'da da Şanzelize demezler, ne derler? Evet, bilenler yoruma.
Bir.
Bitti mi? Arabaların hepsi girdi mi otoparka?
Bak. Orada arabalar kaldı.
Arkana bak bakalım, arkandadır arabalar belki de.
Diğer arabanın kaldı.
Demir, otoparkı yıkıyordun.
Onları nereye koydum?
Büyükleri koyamayız. Büyükleri ancak şeye koyabiliriz, sepete. Sepet otoparkı yapalım. Onu da yanına getirelim bunun bak.
Çekmedim. Ota.
Onu buraya yaklaştır biraz. O da <clears throat> sepet otopark olsun. Bütün araçlar otoparka.
Onların kapattım.
Neyle kapatacaksın sen?
Bununla burada tek tek var.
Hmm, çekçeyle kapatacaksın.
Kapat, kapanıyor.
Anladım Demir.
Bana da
Çok yorucu bir iş mi bu?
yiyoruz.
Yoruldun mu çok?
Arabanın arabalar hareket buraya koydum, tamam mı?
Tamam tamam.
Herkes ok
Arkanda var bir tane araba sanki.
arkamdaki kutuma koydum.
Hayır, arkanda bir tane görüyorum bak. Arkanda bir tane renkli araba görüyorum. Evet, gördüm.
Yarın çekelim, tamam mı?
Acaba başka var mı araba? Efendim?
Yarın ondan da gördüm ben de.
Kim gelsin?
Herkes.
Herkes bu otoparka yarın gelsin, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır o zaman. Doldu mu otopark? Yer var mı?
Burada nerede var?
Başka yok ki bak.
Ay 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 da.
Orada iki tane araba varmış hem de. Ee, burada da bir tane kamyon var. Bu kamyon otoparka girer mi? Evet, çok büyük bir kamyon otoparkımıza sığmıyor. Evet Demir, o girebilecek mi otoparka?
Tam tam
Evet, manyetik bloklardan yapılmış bir otopark görüyorsunuz burada çocuklar. Manyetik blok ne demek? Bilen var mı?
tap demek.
Derslerde görmüşsünüzdür. Mıknatıs demek. Mıknatıslı demek.
Aptal demek. Aptal.
Demir, Apatı şarkısını söyle, biliyor musun? Söyle bakayım.
Bakın şimdi bana.
Ne yapıyorsun öyle Demir? Komik mi?
Evet. Ayaklarıma bakın.
Görüyorlar zaten senin ayaklarını şu anda. Demir'in ayakları kutuya girdi. Kutu kırılacak galiba şimdi. Demir, kutuyu kırma lütfen. Zaten bak tutma yeri kırılmış Demir. Şimdi öteki tarafı da kırarsan tamamen çöp olacak. Onu zaten bantlamışım ben.
Baba bak.
Oo, şapka mı yaptın kendine?
Yürü arabası yardım bana gel.
Yarış arabası için lazım?
Doğru.
Evet, bir yarış arabası lazım Demir'e.
Ne oluyor orada?
Bilmiyorum. Yerde de bir polis var. Dikkatli in aşağı. Evet, yavaşça gel bakalım otoparkın yanına.
Bu araba.
Evet, yarış arabası Ferrari mi?
Ne?
O yarış arabası polis arabasını mı taşıyor? İlk defa görüyorum böyle bir şey. O yarış arabasının kumandalı olduğunu biliyorsun değil mi Demir? Kumandası yok ama bulamadık kumandasını.
Nerede?
<clears throat> Bilmiyoruz ki işte, nerede olduğunu bilsek kullanacağız.
Ah, burada.
Yarış arabasını bir konuştur bakayım, konuşsun biraz. Ne diyebilir yarış arabası? Bir ses çıkarsın bence.
Diyemem.
Yarış arabası nasıl ses çıkartır? Böyle miyav der mi yarış arabası?
<laughs>
Hav der mi? Ne der ki bu yarış arabası? Öyle yapabilir bence. Ya da hın hın hın.
Yapamam. Evet.
Peki bu yarış arabası ne renk?
Kırmızı.
Kapıları açılıyor mu yarış arabasına?
Bak şimdi.
Aç bakalım bir görsünler. Oo, yukarıya doğru bir de. Aç bakayım, tam göremedik.
Oo, harika.
Yukarıya doğru aç
Yukarıya doğru. Peki arkadaki motor açılıyor mu, motor kapağı? Arkada motor kapağı açılıyor mu?
açılıyor.
Oo, harika. Çok güzel bir yarış arabasıymış bu.
Polis arabası tamirhaneye.
Niye polis arabası arızalanmış mı? Çok ilginç.
Bir de onu kırmızı yarın
Birisi suçlular suçlular saldırmış herhalde polise. Bana öyle geldi.
yarın görüşürüz. Hırsızlara dedi. Yarın geleceğim ben.
Sizi yakalayacağım desin yani.
Yarın sizi yakalayacağım ben.
Evet, polis Demir.
Onun bagajına koyacağım.
Polis sen misin Demir?
Evet.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Peki bu otoparkı kim yaptı burada?
Ben.
Çok güzel bir otopark görüyoruz burada.
Ay, burada varmış bir tane.
Ne varmış?
Polis. Hırsızları yakalarım. Ta.
Kimi yakalarsın?
Hırsız.
Hırsızın peşinde miyiz şu anda? Anlayamadım ben.
Hırsızın bir bak, her tarafa gitti. At. Onu kafete koy.
Polisle yarış arabası nereye gitti? Tamirciye mi? Tamircinin adı ne?
Ta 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 ta.
Polis bey, polis bey. Bana da birisi çarptı.
Evet.
Yardım eder misiniz?
Yardım et.
Neden etmiyorsunuz?
Yardım et.
Evet, bana yardım edin. Birisi çarpıp kaçmış.
Tamam.
Kameralara bakabiliyor musunuz?
Biliyorlar.
Kameradan bana çarpıp kaçanı bulabilir misiniz? Sanki bir traktör çarptı. Traktör var mı etrafta? Bak bakayım.
Orada oturacak.
Acaba yeşil bir traktör. Gördünüz mü hiç?
Bu, bu oraya gitmek.
Ee, <coughs> evet, kameradan bakalım isterseniz. Koy bakalım bir yere. Kameradan bakalım. Acaba bu traktör mü çarpmış bize?
Baba bu yıktın mı?
Bu traktör her şeyi yıkıyor galiba. Yıksın hadi. Oo, içindeki arabaları ezdi. Çok kötü oldu. Otopark darmadağın oldu. Darmadağın.
Bam.
Evet, otoparkın duvarlarının altına kalan bir sürü araç var sevgili seyirciler.
Bam dam.
Şurada bir tane araba yan dönmüş. Şurada bir tanesi ters dönmüş. Çok dehşet bir kaza olmuş galiba burada. Ne çarpmış buraya? Bilen var mı?
Traktör.
Şu traktör çarpıp kaçmış mı?
Hı.
Evet, traktörü yakalamamız gerekiyor polis bey. Baksanıza bütün otoparkımızı yerle bir etti. Hala da kaçıyor. Kaçmasın artık, yeter. Yeter polis bey. Yardımcı olun bize biraz, yakalayalım şu. Tamam, evet, önünü keselim, önünü.
Tamam artık yakalansın ama artık ya. Oo, o kadar çok kaçarsa ben çekemiyorum ki kamerayla, yakalayamıyorum sizi polis bey. Nereye kaçıyor? Ay yine kaçtı bu taraftan. Bakalım belki buradan görürüz. Evet, otoparkımızın yanından geçerken gördü, kameralar yakaladı.
Hadi bana bu gibi ben.
Tamirci de düşecek galiba. Evet, yine kaçtı. Kaçtı, kameranın görüntüsünden çıktı. Evet, kamera şimdi etrafı çekmeye devam ediyor. Belki şuradan gelirken yakalarız onu. Evet, gelirken gördüm. Kamera yakaladı. Yoruldu galiba traktör sürücüsü. Yoruldunuz mu?
Evet.
Evet. Buradaki kazayı kim yaptı sevgili seyirciler? Bütün otoparkımız yerle bir oldu. Şimdi duvarlarını toplayalım, kenara alalım. İçinden araba çıkacak mı bakalım hiç. Arabaların hepsini de şeye koyalım bence. Çekçeye koyalım. Bakalım sağlam araba çıktı mı? Evet, yine traktör. Canavar traktör kaçıyor. Şuradan görebilecek miyiz acaba? Geliyor sanki. Evet, canavar traktör geldi. Çok hızlı kaçıyor. Yakalayamıyoruz. Kamera bile yakalayamıyor. Evet, tekrar kaçtı. Şuralardan şu arabalarla önünü kesebilir miyiz acaba? Evet, kimse engelleyemiyor.
Aklıma bir fikir geldi.
Nasıl bir fikir?
Bu sefer bu oldu. Bu.
O mu çarpsın her şeye? Evet, çarpıp kaçan bir ne arabası o, itfaiye mi? Evet, itfaiye arabası çok hızlı gidiyor. Kamera çekemiyor. Kırmızı bir Ferrari var. Arkasında bir polis. Takip etmeye çalışıyor. Yanında da bir sürü kaza yapmış. Birçok kaza yapmış araç görüyorum burada. Evet, bu araçlar kim çarptı bu araçlara beyefendi? Gören var mı acaba? Beyefendi siz gördünüz mü?
Ben çarptım.
Traktör mü çarptı? Oo, yine çarpmaya devam ediyor. Bütün arabaları yerle bir etti. Çok kötü bir kaza oldu.
Lerlerine.
Evet, çok kötü bir kaza. Traktör de kaza yaptı galiba.
Evet.
Traktör de yerde.
De devam et.
Evet, kaçmaya çalışıyor. Traktör her tarafı dağıttı. Böyle bir şey görmedik. Yarış arabasına çarptı. Evet, polis onu yakalamaya çalışıyor ama yakalayamadı polis. Yeter ama birisi durdursun şunu. Evet, birisi durdursun. Kim durdurabilir bu traktörü?
Polis arabam nerede orada?
Evet, polis artık durdursun ama bunu, yeter. Her tarafı yerle bir etti.
Çok kötü bir şeyler oluyor burada. Evet, bilenler hemen polisi arasın. Polis gelmek üzere galiba.
Bunu
Yana çek traktör. Evet, durman gerekiyor artık. Kurallara uyman gerekiyor. Durur musunuz orada traktör? Neden kaçıyordunuz beyefendi? Çok hızlı gittiniz. Her yere çarptınız. Burayı berbat bir halde bıraktınız. Kendinizde değil misiniz şoför bey?
şimdi de burada.
Oo, çok daha kötüsü bir. Ne o? Ekskavatör mü, buldozer mi?
Buldozer.
Buldozer her şeyi dağıtıyor, yıkıyor. Artık arkamdan geçmiyor. Yerde oyna. Evet, buldozer ama biraz yavaş hareket etsin. Göremiyorum ki, kamera çekemiyor.
Polis yakaladı.
Evet, buldozer bütün otoparkı yıktı soyu, sevgili çocuklar.
Polis onu yakaladı.
Mahvetti bizi. Polis de bunu yakalayamıyor. Çünkü önünde kepçesi var. Birisi durdursun bunu. Kim durdurabilir acaba bu buldozeri? Evet.
Da yapıyor.
Şimdi süper kahraman Demir'i çağıralım, durdursun. Demir, gelebilir misin? Bize yardımına ihtiyacımız var. Şu buldozeri kimse durduramıyor. Sen durdurabilir misin? Neden acaba?
Artık başka araba yok. Başka araba yok.
Evet, oyuncaklarla oyun böyle. Gördüğünüz gibi. Enerjisi bitmeyen bir canavar var burada. Bu canavarın adı ne biliyor musunuz? Bu canavarın adı Osman mı? Adı ne bu canavarın?
Bu itfaiye.
Hayır, canavarın adını soruyorum ben. Canavar sensin sen.
Polis beni yakalasın.
Evet, polis yakalayamıyor ki. Kaçıyorsun sen çok hızlı.
Baba bu sefer sen kaç.
Ben kaçamıyorum. Ben kamerayı tutuyorum Demir. Nasıl kaçacağım ben?
Bir tane katabilir.
Olmuyor öyle. O zaman kamera çekemiyor.
Ben orada burada durdum.
Hayır, olmuyor öyle. Ayarlamak lazım önceden. Şimdi olmaz. Şimdi itfaiye kaçsın biraz. Kaç. Aha, polis çarptı arkasından itfaiyeye. Şimdi polis çok hızlı gidiyor. Çok tehlikeli işler yapıyor bu polis.
Evet, Tamer gelmiş. Tamer diyor ben yakalayabilirim bu diyor canavarı. Yakalayabilir misin Tamer?
Bilekler. Bana bak.
Demir dağıttı her yeri. Bütün arabalar birbirine çarptı. Bütün arabalar her yerde gördüğünüz gibi.
Ne oldu bana?
Burada çok büyük bir kaza oldu. Yarış arabası bir tarafta, traktör bir tarafta, küçük arabalar bir tarafta, Demir bir tarafta, trafik polisi bir tarafta, itfaiye arabası ayrı bir tarafta. Tamer diyor polisi arayayım mı diyor. Arasın mı?
Evet.
Evet, birisi mutlaka polisi arasın. Şunu durduralım. Başın dönmedi mi?
Aha. Biraz tutam.
Oo, düştü evet. En son polis koşturmacadan yoruldu. Çok yoruldu. Biraz dinleniyor mu? Bayıldı mı? Ambulansı da aralım. Arayalım. Evet, ambulansa da arayalım. yüz on ikiyi arayalım. Çocuklar lütfen. Birisi yüz on ikiyi arasın. Demir düştü. Polis Demir düştü. O kadar dönmeye düşmesi normal bence.
Baba, baba hemen ambulans ara.
Evet, ambulans aradım. yüz on iki. Alo, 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 alo. Burada bir tane kaza oldu. Bir trafik polisi arabası devrildi. İçindeki şoför yerde yatıyor şu anda. Bize yardımcı olabilir misiniz? Hemen geliyor mu ambulans? Kaç dakika? dört dakika. Tamam, dört dakika sabredebiliriz herhalde. Dayan dayan, dört dakikaya ambulans geliyormuş. Dayanabilir misin? Çok acın var mı? Ağrın var mı? Duyamıyoruz hiç.
Evet var.
Biraz dayanabilir misiniz beyefendi? Ambulans geliyor galiba. Sesi duyuldu. Evet, ambulans geldi. Beyefendi bir şeyiniz var mı?
Yok.
Nasıl bir kaza oldu burada?
Bak,
Beyefendi dönmeyin, yine bir kaza yapabilirsiniz.
gitti böyle.
Yine bir kaza yaparsınız diye korkuyoruz beyefendi. Çok hızlı dönmeyin.
Ben de birazcık ya. Şaka yapmayın bana.
Efendim? Ne oldu?
Şaka yapmayın bana ya.
Tamer diyor yangın mı çıkmış acaba?
Evet.
Yangın çıktıysa diyor Sem'i de çağırın. Al Sem de gelsin. Evet, yangın da çıkmıştır. Arayalım mı ambulans itfaiyeyi? bir bir iki itfaiye. Burada bir <laughs> yangın çıktı. Çabuk gelebilir misiniz? İki tane araba gönderin bize.
Bu seni.
Kedi var. Kediyi de kurtarsın lütfen.
Tamam bu kurtarır.
Bir tanesi kediyi kurtarsın.
Burada. Bakın çekmek İki gidelim.
Polis de mi gidiyor?
Evet. Ay.
Polis ve itfaiye arabası yangını söndürmeye gidiyor.
Ay ay ay.
Buradaki itfaiye niye bekliyor?
Bizi.
Burada bir tane itfaiye kaldı.
Ya bizi bekliyor bizi.
O sonradan mı gelecek? Evet, itfaiye ve polis yangın yerine gidiyor. Acaba kedi var mı ağaçta? Kediyi de kurtaracaklar mı yangından? Belki kedi de vardır.
Geldik. Geldik.
Geldiniz mi? Teşekkür ederiz beyefendi.
Gidelim.
Ne oldu? Açılmıyor mu? Çalışmıyor mu? Suyu mu kalmamış? Açıldı mı?
Tamam.
Eyvah eyvah, çok kötü oldu. Bu şu itfaiyeyi çağırın, gelin alın. O dursun oradaki itfaiye.
Merdiven buradan merdiven.
Evet, merdiveni çıkartın, kediyi kurtarın bizim için. Çorapların nerede diyorlar itfaiyeci. Banyo mu yaptın sen? Çorapların nerede? Banyodan çıkmış itfaiyeci yine, o yüzden çorapları yok. Çok kötü olmuş. Üşümüyor musunuz siz?
Artık gidebilir miyim? Baba bu da uçuktan sonra da ambulansı ara.
Evet. Ambulansı da arayalım.
Arama arama arama.
Tamam, sen mi arayacaksın ambulansı?
Evet.
Tamam, ambulansı sen ararsın o zaman. Başın dönecek. Aha, düştü. Birisi ambulans arayabilir mi? Kim arasın ambulansı?
İftihar edeceğim.
İtfaiyeci sen ambulansı ara bakayım. Evet, burası ambulans merkezi. Buyurun, ne oldu? Burada bir tane kaza oldu. İtfaiye arabası yerde yatıyor. Bizi hemen kurtarmaya gelebilir misiniz?
O yıkıldı.
Ay pardon, polis arabası mı devrildi? Polis arabası devrilmiş herhalde. Evet. beş dakikaya geliyorlarmış. Sam, duydun mu beni?
Ay hemen gidelim ben.
Neye getireceksin?
Şimdi kapat. Tak burada bekle.
Aha. Hem itfaiye bir yerde, polis arabası bir yerde ve itfaiyeci Sam bir yerde yatıyor.
Yatmıyor.
Kaza mı yaptı?
Bu yaptı kasa.
E sen ne yapıyorsun orada?
Ben de böyle.
Sen ambulansı mı bekliyorsun? Sen ambulansı mı bekliyorsun? Am- ambulans gelemedi.
Ambulans.
Aradım ambulansı ben.
Ay bana hemen ambulans getir.